Evet, tuvaletin kapısının kapalı tutulması gerektiğini çocuğa öğretme. Ve bu kıymetli dostlar, sıkı durun. Yaşları bilerek söylüyorum. Daha sonra belki sorabilirim bakın. Evet, iki yaşında tuvalet alışkanlığı kazanması için çalışmaya başlıyoruz. En geç de dört yaşında tuvalet sonrası temizliğini kendisi yapması gerektiğini öğretiyoruz. Şimdi e, banyo yapmaktan bahsettik. Banyo yapma tek başına ne zamanlardan bahsettik. Okul öncesi çağ falan dedik. Ama neye bağlamıştık bunu? İnce kas gelişimine bağlamıştık. He. Peki şöyle bir şey var mı? Mesela Suna Hocam size sorayım bunu, siz cevaplayın. Ben de dinlenmiş olayım. Bu ince kasları geliştirmek için ne yapabiliriz? Madem hani yaşla ilgili değil bu, gelişimle ilgili. İnce kasları geliştirmek için, burada da çünkü ince kas gelişimine geldi dayandı mesele. Ne yapabilir çocukların ince kas? İnce kas nedir falan kısmı.
Evet hocam, böyle minik e, hareketlerle yapabileceği şeyler galiba. E, işte böyle bununla ilgili oyunlar üretilebilir evde. Bir şeylerin içine bir şeyleri koyma gibi. Evdeki materyallerle yapılabilecek birçok şey var aslında.
Evet, aynen böyle. İnce kas dediğimiz küçük kas gruplarıysa bu küçük kas gruplarını ne kadar çok kullanırsanız, sporcular gibi düşünün arkadaşlar. Hangi kasını geliştirmek istiyorsanız onunla alakalı ne kadar çok egzersiz yaparsa o kadar çok gelişiyor. E daha sonra kalem tutması düzgün oluyor. Daha sonra belki doktor olması, değil mi? Yetenek lazım o kasların, değil mi? Gibi ellerini kullanan sanat, sanatla alakalı şeyler ama kendi bakımıyla alakalı da böyle. O bakımı yapabilmesi için bakın tuvalet eğitiminden tutun kendi başına banyo yapamasına kadar, ödevlerini yapmadan işte kıyafetlerini kendisi giyip çıkartmasına kadar hep bu ince kasların gelişimi bu konuda etkili oluyor. O zaman buraya yatırım yapmak lazım. Elleri, parmakları daha çok çalıştıracak kil gibi şeyler, hamur gibi şeyler, yoğuracağı şeyler, sıkıp bırakacağı şeyler vesaire vesaire. Evet, en geç dört yaşında tuvalet sonrası temizliği kendisi yapmayı öğrenmesi lazım. Ve evet, hani ihtiyaç varsa destek olabilirsiniz. Destek olurken de dediğim gibi hani özel bölgesi bakmamaya gayret ediyorum ben. Evet, hani dikkat ediyorum, temizliğinde destek lazım. Destek olmam gerekiyor ise bile orada onun mahremiyetine dikkat ederek bunu öğretmek lazım kıymetli dostlar. Anne baba bu dönemde dikkate, bu dönemleri mutlaka dikkate alması lazım. Tuvalet eğitimini e, verirken eğitimin bir parçası olarak onun o tuvalete yalnız oturması, yalnız oturduğunda başkalarının görmeyeceği şekilde tuvaletini yapması, başkalarının görebileceği şekilde yapmaması gerektiği anlatılmalı. İhtiyacı varsa bile tamam, hani desteğe ihtiyacı var çocuğun. Kapı kapalı, kendi tuvaletini yaptı. Bittikten sonra anne bitti der ya, hani hatırlayın <laughs> şeyleri, bitti falan deyip mesela. Orada bile oğlum kızım neyse bitti mi girebilir miyim, hani ona bile dikkat etme öğrenmesi açısından gibi.
Şunu istiyoruz kıymetli dostlar. Anne baba önce ve önce dedim ya, çocuklar hani fotokopi kahramanıdır. Önce sizin bu kurala uymanız gerekiyor. Ya nasıl ya? Uyma. Evet, yani kapıyı kilitlemeyi unutabiliyorsunuz. Kapıyı kilitlemeyi unuttuğunuz için çocuk birden içeride kimse yok diye lap diye dalabiliyor. Bunu da sizden öğrenecek. Ya tuvalete girmişse kapı arkadan kilitlenir. Kimse içeri giremez. Bunu da davranışlarınızla öğrenmiş olacaksınız ki ee, bunu da sizden öğrenmiş olsun. Demek ki o lazımlık mevzunda sadece hani alıştırmaya yaparken diyelim ki onunla alıştırıyorsunuz. Bunu arkadaşlar lütfen banyoda kullanın. Yani sadece dışarıda restoran falan değil. O mahremiyet anlayışı oluşması için odada falan değil, çocuğun odasında bile değil. Çocuğun odasında bile değil. Bunu tuvalette başlayın. Ha, ilk başlarda evet tuvalet eğitiminde bilmiyorum Suna Hocam'ın konularında var mı o? Orada tabii çocuğun kendini güvende hissetmesi için, rahat olması için yanında olabilirsiniz. Tabii hani e, ufak çocuktan bahsediyoruz sonuçta. Ama e, o, o alanda yine ne kadar e, hani tuvaletin yapıldığı bir alan olursa çocuk o bilinci daha hızlı öğrenmiş olur diyelim.